Finansal anlamda kesinlikle bilmeniz gereken şeyler part iki. Bir numara. Paranızın bir zaman değeri vardır. Yani paranız zamansal olarak değeri değişen bir olgu. Daha da basitleştirecek olursa paranızın bu ayki alım gücü önümüzdeki ayla aynı olmayabilir. Örneğin Türkiye gibi enflasyonla mücadele eden bir ülkede yaşıyorsanız paranız değer kaybeder. Fakat Japonya gibi dezenflasyonun olduğu bir ülkede yaşıyorsanız paranız zaman içinde değer kazanabilir. iki numara, madem enflasyon dedik, bütünsel bir ölçekte finansal boyutunuzu etkileyen iki önemli gerçek vardır. Bir, enflasyon, iki, faiz. Bu enflasyon ve faiz açıklamalarını sürekli olarak takip etmeli ve tahminlerde bulunmalısınız ki ikisi de ne manaya geliyor? Çok yakında video gelecek. O yüzden beğenip abone olmayı unutmayın. üç numara, dış etkenler. Hayatımızda her zaman bizim dışımızda gelişen bazı olaylar finansımızı etkiler. Siyasi belirsizlikler yüzünden döviz kurlarının değişmesi, örneğin yatırım yaptığımız firmada yaşanacak herhangi bir hukuksal değişiklikle beraber firmamızın zarar görmesi ya da herhangi bir kaza sonucu etkilenmemiz. O yüzden bu dış etkenleri iyi analiz edip onlara göre bir karar almamız gerekiyor.